Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken savaştan kaçan vatandaşlar Türkiye'ye gelmeye devam ediyor. Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye babasıyla birlikte giriş yapan Leyla Çapan, annesinin kendisine vatanı için sonuna kadar savaşması gerektiğini söylediğini ve bu yüzden gelmediğini ifade etti. Annesini Ukrayna'da bırakıp gelmek zorunda kaldığını belirten Leyla Çapan, annesi kadar vatanını sevdiğini ama ölmek istemediği için babasıyla Türkiye'ye gelmeyi seçtiğini söyledi.
Мама осталась в Украине, потому что не хочет оставлять землю свою. Что еще?
Adım Leyla Çapan. Annemi orada bıraktım. Vatanını sevdiği için gelmedi bizimle ama ben babamla gelmek zorunda kaldım. No, Samsun.
Еду на папину родину, в Самсун. Жалко, хотелось бы, конечно, быть в Украине, но это моя земля родная, но пришлось уехать, потому что очень страшно, война, и мы все боимся и переживаю за маму очень сильно, но надеюсь, что все станет хорошо и мы все сможем вернуться домой.
Babamla Samsun'a gidiyoruz. İstemezdim kendi vatanımı bırakıp gitmeyi. Annemi de bıraktım ama onun da kalmasını istemezdim. Annem vatanını çok sevdiği için gelmedi. Ben de seviyorum ama ölmek de istemedim. İnşallah geri döneceğiz diyor.
Очень сильно скучаю за мамой, очень хочу к маме, чтобы мы все были вместе. Мне очень непривычно без мамы и очень скучаем все.
Çok özlüyorum annemi diyor. Hiç böyle ayrı kalmamıştım annemden ama ilk defa bu kadar uzun ayrı kaldım diyor.
Baba Fatih Çapan ise eşinin "Burası benim toprağım" diyerek Ukrayna'da kalmayı tercih ettiğini ifade etti.
Şimdi oradaki insanların mağduriyetleri çok büyük. Dışarıdan şu an için yardım geliyor ama belki ta Kiev'in içine kadar girmeyebiliyordur. Muhtemelen ki öyledir. Bütün yollar kapalı çünkü. O yüzden büyük bir kısmı milletin gerçi kaçtılar ama kalanlar da tabii ki çok. Kalan arkadaşlar da işte vatandaşlar da büyük ihtimal işte açlıkta, susuzlukta kalabiliyorlar. İnsanların zaten orada kalanlar, yani kaçamayan insanlar da sığınaklardalar. İşte sığınaklardan 35 saat üzerinde bir yasağı çıkıp sokak çıkma yasağı vardı. İşte o da bugün bitti. İşte bugünden sonra bir şeyler bulabilirlerse alacaklar tabii ki. Benim ailem orada zaten. Oradan evliyim. 27 yıldır oradaydım. İşte çocuğu aldım ben de, kızımı aldım. Kızımı getiriyorum. Ailem, hanım orada kaldı. Gelmek istemedi. Benim toprağım burası dedi. Gelmedi. Tabii bombalar falan üzerimizden geçerken görüyoruz bombaları. Düşen yerleri artık bilemiyoruz. Bazı bombalar işte havada imha edebiliyorlar. Güçlerinin yettiği kadar tabii ki. Şimdi Samsun'a gidiyorum. İşte kardeşlerim var. Onların yanına gidiyorum. Oraya sığınacağız.